Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın çekildiği Gaziantep sokaklarından deprem sonrası görüntüleri karşılaştırdık. İşte arkadaşlar, sevilen dizimizin sevilen sokaklarda çekildiği sahneleri sizlere iletiyoruz ve deprem sonraki hali tabii ki tüm Gaziantep'lileri ve tüm Türkiye halkını derinden yasa boğdu. Asrın felaketi olan bu deprem herkesi çok üzdü, herkes derinden etkilendi. Tabii ki en çok zarar gören bölgelerden biri de Gaziantep.